Peki maçımda, maçımda ilgi çok büyük.
Efendim. Alo. İyilik ya, halı sahadayız maçta. Aha.
Git git.
Yok, ben çekim yapıyorum şu anda. <laughs> Bu hafta şey vardı oğlum bizim e, dostluk maçı yapıyoruz. Başka bir forum sitesi vardı. Avniaker Net'le. Aha, iyidir iyi. Sen neredesin? Herhalde Halisalı'ya giderim ya. Buradayım şimdi Trabzon'da. Halisalı'da. Milleti bilmiyorum. Var. Benim evde var yavrum. Yani mukaddes evde. Ya Trabzon'dayım ben şimdi, Yıldıray'la birlikteyiz zaten, maç seyrediyoruz. Buradan da geçeriz oraya yani ihtimalle. Sen ne Trabzon'da değil misin? Gel seyredelim. Yani sonuçta Haydar Dayın da eve dişi Türk aldığı için artık bize tenezzül etmeyebilir yani. Var, bu kampanyası var şimdi. Bu üç maçı sonuç şeyi veriyor haftaları. Bedavadan seyredecek. Sen Trabzon'da değil misin? İstersen gel yavrum, ne demek yani. Tamam hadi eyvallah.